Ben evliyim kardeşim. Bir tane çocuğum.
Evli olsan şeyler.
Ne anlama geliyor?
E, Latince ismi, Türkçesi yok.
Aydın abi sen anladın onu çek.
Merhaba çocuklar, iyi misiniz? Evet. Ne yapacağız bugün?
Ağaç dikeceğiz.
Evet. Dünya Çevre Günü mü?
Evet.
Çevre Haftası'nı kutluyoruz.
Evet.
Oo, ağaçları seviyoruz.
Evet.
Yeşili seviyoruz.
Evet.
Evet. Çardaklar var.
Arka tarafta da üç yüz seksen altı araçlık otoparkımız.
Otoparkımız var.
Yer altına gömülü, üstünde
Evet, çok güzel.
Yürüyüş yolları, bisiklet yolları.
sıfır atık geri dönüşüm parkı ve oyun alanımız var. Onu şuradan daha net görebiliriz.
Evet. Evet.
Malzemelerle oyun alanı.
O bisiklet parkuru var. Bak, tamam mı?
Evet efendim. Yaya ve
Efendim, yaya yürüme yolları var.
gezinti aksları, ahşap, ahşap köprü ve iskelelerimiz var.
Efendim. Çocuk oyun parkı var. Orada oynayabileceksiniz. Doğru mu? Spor yapabileceksiniz. Parklarda oturabileceksiniz. Çardaklarda oturma şansın var. Ailenle beraber geliyorsun.
Harika.
Dur bir dakika, ben başla dediğim zaman, tamam.
Evet, yanıma geliyorsunuz. Öğretmenin yanına.
Ama o su şişelerini bırak. Buranın içine atıyorsun. Boş bırak. Çok güzel.
Yine vatandaşlarımızın kendilerini böyle efendim doğaya bırakma, bu manada efendim e, doğal olarak e, çevreden böyle istifade etme, gezme, oturma, efendim e, beraber aktivite yapma bakımından efendim e, bu millet bahçelerimiz de e, bu anlamda e, çevre bilincine çok önemli bir katkı sağlıyorlar. E, bu çerçevede ben tüm vatandaşlarımızın e, Dünya Çevre Günü'nü ve Çevre Haftası'nı kutluyorum. İnşallah bu hafta içerisinde değişik etkinliklerimiz olacak. Çocuklarımıza yönelik yürüyüşümüz olacak. Diğer çocuklara yönelik etkinliklerimiz olacak. Bugün gördüğünüz gibi ağaç dikme etkinliğini beraber gerçekleştirdik. Ben tekrar tüm vatandaşlarımızın e, çevre gününü kutluyorum. İnşallah bu tür faaliyetlerimiz e, tüm toplumumuzda efendim çevre bilincinin gelişmesine, güçlenmesine önemli bir katkıda sağlayacaktır diye düşünüyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.